İyi günler arkadaşlar. Bugün sizlerle Squad'dayız. Helikopter bir noktaya nasıl indirilir? Yani dar alana, onu göstereceğiz. Ee, dar alan olmadığı için mevcut map'te şu noktaya indirmeye çalışacağım. Yani geminin ucuna. Nasıl kullanılır ve nasıl hızlı bir şekilde indirilir videosu diğer videoda mevcut. Bu videoda bir noktaya nasıl indirilir? Soldan yaklaşıyorum ben genelde sağ tarafa indirdiğim için. Geminin uç kısmını gördüm. Sağımda kalıyor. Mevcut konvoyu gerçekleştiriyorum. Sonra yaklaşmaya kalıyor. Tabii ne kadar hızlı o kadar iyi. Dost unsurların spotlanmaması açısından bu şekilde indik. İnerken helikopteri yere de çarpabilirsiniz. Önemli olan inmek ve patlamamak tabii ki. yüzde yirmi beş vesaire gibi hasarlar kabul edilebilir. İyi günler, iyi oyunlar.